Arkadaşlar selamlar. Crypto Online YouTube kanalının yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda Bybit borsasının Layer üç Launchpool detaylarından sizlere söz edeceğiz. Şimdi dilerseniz hız kesmeden videoya geçelim. Evet, şu anda Launchpool sayfasındayız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ekranda Layer üç projesinin detayları bulunmakta. Launchpool'da stake dönemi otuz Temmuz'da başlayıp altı Ağustos'ta sona erecek arkadaşlar. Buradan zaten tarihleri görebilirsiniz. Toplam ödül havuzunun on altı milyon altı yüz altmış altı bin altı yüz altmış yedi token olduğu gözükmekte. Toplamda üç farklı Launchpool havuzu bulunmakta arkadaşlar. İlk olarak L üç token'la katılım sağlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi beş milyon token ayrılmış bulunmakta bu havuza. İkinci olarak ise M N T ile bu Launchpool'a katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak U S D T ile bu Launchpool'a katılım sağlayabilirsiniz. Katılmak için bu butona tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Ve evet, gördüğünüz gibi katılımımız başarıyla gerçekleşti. Eğer sizler de Layer üç Launchpool'una katılmak isterseniz dilediğiniz ödül havuzundan katılım sağlayabilirsiniz. Bu Launchpool için ekstradan da bir getiri bulunmakta arkadaşlar. Arkadaşlarınızı Layer üç Launchpool'una davet ederek toplamda altı yüz yirmi bin L üç token ödül havuzundan pay kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Güncel gelişmeleri ve haberleri paylaştığımız diğer sosyal medya hesaplarımızı da videonun açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımızı linklerinden takip edebilirsiniz veya kanal açıklamasında arkadaşlar gördüğünüz gibi sosyal medya hesaplarımız bulunmakta. Twitter, Instagram ve Square hesabımızda içerik üretmeye devam ediyoruz. Dilerseniz sizler de hesabımızı takip ederek güncel gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bu tarz içerikler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.